Şunları sökelim mi?
Türküyü kapatalım bari.
E, e, A S M R yapacağım. En son kim test sürüşü yaptı acaba bu arabayla? <laughs> Hyundai Bayon A S M R videomuza hoş geldiniz. <laughs>
Ses güzel ama.
Üf. Bunu ben yaptığım için şu anda epey memnunum. Hyundai Bayon test sürüşümüze hoş geldiniz efendim. Yağız Eğerci ben. Aracım yedi kilometrede. Dinamik mavi renginde. İsmail Bey'le daha önce biliyorsunuz i yirmi Elite videosu yaptık. Bu sefer de Bayon Elite test sürüşüne çıkıyoruz. Kendisi de sağ olsun bizi kırmadı ki zaten bu onun fikriydi.
Evet, evet. Bir o şeyi aldım. Ne derler o heyecanı aldım. Daha da bırakmayı da düşünmüyorum. Bugün güzel konulara değineceğiz. Bugün neye değineceğiz? Ö T V muafiyetli araçlara da bir, bir ufak değiniriz diye düşünüyorum.
Değineceğiz.
Ben Bayon'a şey diyorum biraz da. i yirmi, i yirmi Cross. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ege, Ege Cross oluyor. i yirmi, i yirmi Cross.
Çünkü ikisi de aynı platformda üretiliyor zaten. Tek farkları Bayon dört santim yüksek ve on iki santim uzun.
İç tasarım
Onun dışında iç donanım, güvenlik donanımları olarak aynı. Aynı motor. Biraz daha beygir ve torkumuz Bayon aracımızda fazladır i yirmiye göre. Çok kolay kullanımı ve mükemmel bir rahatlığı var.
orijinal kablo destekli Apple CarPlay, Android CarPlay var değil mi?
Evet, doğru.
Yani öyle bir telefoncudan aldığınız yüz lira iki yüz liralık kablolarla.
Yok, maalesef yapamıyoruz. Ben kullanıyorum. Benim zaten şirket aracım. Ben çok memnunum Bayon'dan. Evet İsmail, ben arabayı çok iyi biliyorum. Sen anlat bence.
Araba hani Yağız abimin de dediği gibi e, aynı platformda ürettikleri için aynı motor tipine, aynı şanzımana sahip üç farklı paket seçeneği var.
Fakat perakende satışta sadece iki paket sunuluyor. O da Style ve Elite olacak şekilde. Bas paket diye adlandırdığımız pakette Jump pakette geliyor. O sadece Filo'da sunuluyor. Ne yazık ki. Onun dışında Style Elite paket arasındaki farkları İsmail Bey bize saymak ister mi?
Style ve Elite arasındaki bariz farklardan biri şu. Ön park sensörleri yok, anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma yok. Hayalet ekranımız Style paketimizde yansıtma dediğimiz ekran türü, Elite paketimizde orijinal hayalet ekran mevcut. Dijital gösterge. Aynı zamanda kablosuz şarj, ambiyans aydınlatma. Aralarındaki benim yakaladığım bariz farklar bunlar.
Dışarıdan bakacak olursak da Elite paketimizde krom yan, yan çıtalar ekleniyor.
Hem
Ön ızgara Piano Black oluyor ve şerit olarak da L E D farlarımız geliyor.
ama yani hani şunu çok beğeniyorum, çok da seviyorum. Müşterilerime de aktarmayı da ihmal etmem. Hani uzaktan bakıldığı zaman gündüz ledlerinin o düz çizgi oluşu, o farklılığın dışında Style Elite'i anlayamazlar ya.
Zor ayırt edersin. Fakat ben o Elite'in dış görünüşünü çok seviyorum. Yani o özellikle ön ızgaranın Piano Black geldikten sonraki yönetmenim beni buradan çıkar şimdi hemen onu oraya koy.
Bu baksana ön ızgaranın böyle güzelliğine, o yukarıdaki led farı mükemmel taşıması. Yani önemli bir şeyin altını çizmişiz orada.
Tabii tabii, düz bir çizgi.
<laughs> Önemli bir olayın altını çizmişiz orada. Onu ben çok beğeniyorum açıkçası. Yani aralarında çok da fark, fiyat farkı oynamadığı için sanki bence kişisel görüşüm elit tercih edilebilir günün sonunda. Özellikle Ö T V muafiyetli müşterilerimiz için bunu öneriyorum ben.
Tabii güzel bir noktaya değindin. Ö T V muafiyetli. Buna da değineceğiz birazdan. Şey olayı da çok güzel abi. Hem style pakette hem elit pakette iki donanımda da sunroof var.
Tabii ki.
Hani e, Bayon'da gerçekten sunroof'tan kimseyi mahrum bırakmamaya çalışıyoruz ya.
Kesinlikle. Çünkü nereden baksan yine yüz yüz elli bin lira üzerine ekleyen bir detay sunroof. Hemen şöyle de gösterelim.
Tabii.
Açılsın kendi kendine. Buyurun efendim.
Çok gayet de yeterli bir sunroof'umuz var ya.
Sunroof'umuz havadar.
Evet.
Kelebek de açılıyor. Bastığımızda şöyle
Kelebek görüntüsü diye bir şey var ya. Arabayı çok fazla değiştirmiyor mu?
değiştiriyor.
Asilliğine asillik katıyor.
Kesinlikle öyle. Yani içini biraz daha böyle geniş gösteriyor bence. Yani özellikle benim gibi insan olmayan <laughs> insanlar için <laughs> konuşacak olursak. Direksiyonun falan teleskopik zaten. Ben şu an çok rahatım. Kendi şirket aracımda kullandığım gibi ayar-, ayarladım her şeyi. Hemen sürüş modlarından da bahsetmek istiyorum. Spor modum var. Araç zaten diyor ki yani beni istediğin gibi kullanabilirsin. Biraz spor modunda kullanacaksan benim devrim iki bin üzerinde olacak sürekli diyor. Onun dışında ekonomik moda alırsak devir düşüreceğim diyor. Normal moda alırsan da hem turbomdan yararlanırsın hem de normal sürüşünü yapabilirsin diye araç bizi yönlendiriyor zaten her şekilde. Şerit takip sistemimiz mevcut aracımızda. Güvenlik olarak da yine diyor ki yani elini yine de sen direksiyonda tut diyor.
Tabii tabii.
Tutmazsan da iptal eder.
Yorgunluk tespit de şahane.
Evet. Yani bazı şeyleri, bazı donanımları insanlar belki böyle abartıyorsunuz diyecek olabilir ama bence güvenlik olarak artık üst seviyeye geldik diye düşünüyorum.
Tabii bir de insanların mesela özelliklerin gerçekten ne işe yaradığını bir tık da bilmiyorlar.
Tabii.
Aslında var, araştırarak geldiğiniz zaman Bayon şu dönemde gerçekten donanımsal olarak en üst seviye araçlardan bir tanesidir bence. Kavşak dönüş sistemi var ya.
Katılıyorum. Tabii.
Kaç tane arabada var?
Çoğunda yok. Şimdi birazcık arabayı sıkıştıracağım. Bilerek bu yoldan geldim ki süspansiyonları da görün diye rahatlığı. Aa, çok güzel çekiyor ya.
Çok güzel çekiyor. Yani bir dört motorla, motorla karşılaştıracak olursak ben bir dördü açıkçası hiç beğenmiyordum. Ama bir sıfır turbo hem yakıt olsun hem performans olsun tam oturdu. Yani daha iyisi olamazdı açıkçası bunun üzerine.
Güzel bir dönemde atmosferi terk etmişiz.
Kesinlikle. Artık devir turbo devri. Atmosferik devri bence kapandı diye düşünüyorum. Dijital klimamı da şöyle biraz daha ayarlayayım. Çünkü sonra yönetmenim arkada şikayet ediyor. Abi ben çok terledim diye. Ama yani yönetmenim kas yapısı olarak kalıplı bir beyefendi. Ancak çok rahat.
Çok rahatım şu an.
Benim arkama oturabilir. Bugün Tolga yok bu arada. <laughs> Bugün arkada Tolga bir manyak.
Acı kaybımız.
Abi ben gelmeyeyim orada böyle süt çocuğu gibi gözüküyorum dedi. Çok ısrar ettim ama bu sefer beni kırdı. <laughs> Gelmedi.
Bir de i yirmi videosunu da izlerseniz i yirmi ile Bayon arasındaki farkı, Yağız abinin oturuştaki rahatlık kesinlikle kar- karşılaştırılması gereken bir detay.
Kom-, çok konforlu olmuyor benim için ufak arabalar. Yani her iyona kadar sığıyorum. Ama konforlu olmuyor günün sonunda. Şimdi yokuş çıkıyoruz. Dikte bir yokuş. Çok da güzel tırmanıyor. Buradan devam edeceğim.
Şimdi biz bu videoları çekerken Yağız abiye takılıyoruz böyle hani cüssesiyle falan, ama hani matematiksel bir hesap yaptığınızda arabaya bakmadan önce showroom'da Yağız abiye bir bakın. Ondan sonra kararınızı kesinlikle bu arabalardan yana kullanacaksınız.
i yirmi ile Bayon kendi segmentinin en genişi. Ben de kendi segmentimin en genişiyim. <laughs>
Arabanın içi kaç Yağız.
Bu arabaya iki adet Yağız Bey sığmaktadır.
Ya her marka bir kitle oluşturuyor ya abi.
Tabii ki.
Dışarıdan mesela ziya atıyorum adam hani e, farklı bir S U V yıllarca test etmiş, denemiş. Bu tarz insanlar çok var. Ama sonunda mesela bir Tucson merakıyla elbette ki bir gün o showroom'dan içeriye giriyor ve hani algılarının, hepsinin demeyeyim de birçoğunun, Türk insanının algılarını değiştirmek de zor iştir. Bizim moda, bizim araçlarımız birçoğunun algısını değiştirdiğine kesinlikle ben inanıyorum ya. Bilmiyorum, siz yorumlarda bunu bir tartışalım. Aracımızda, elit donanımızda güzel bir gündüz ledimiz var. Hyundai'nin üstünü çizmiş gibiyiz. Piyano bilek ön ızgaramız var. Katlanır aynalarımız. Hemen böyle arka tarafa geldiğimiz zaman bagajımız, dört yüz on bir litre bagajımız var. Arka koltuklarımız tamamıyla yatabiliyor. En sevdiğim özelliklerden birisi de her zaman tatile falan çıktığımız zaman bunu ne yapacağız diye düşünüyoruz. dört yüz on bir litre bagajımız var. Sonradan opsiyon olarak buna elektrikli bagaj ekleyebiliyoruz bu arada. Bu bilgiyi her yerde bulamazsınız. Arka stoplarımız gerçekten güzel gözüküyor. Arabaya farklı bir hava katmış. Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, kapımızı açıyoruz. Arabamızın içerisine geldiğimiz zaman şerit takip, şeritte kalma asistanı, hız sabitleme, tuş atama. Tuş atama dediğimiz nedir? Böyle bir boş bir tuşumuz var burada. Canınız ne istiyorsa ekrandan uyarı yöntemleri, hız sınırı, sürüş güvenliği gibi modlarımızı Aktif edip veya kapalı etme kısmını daha da kolaylaştırıyor. Radyo ayarı, medya ayarı daha doğrusu. Sesli komut, ses yükseltme, ses alçaltma, müzik değiştirme, hız sabitleyicisinde kilometre hızını arttırma veya azaltma var. Hemen bu taraflara geldiğimiz zaman kablosuz şarjımız mevcut. Sürüş modlarımızı buradan değiştiriyoruz. Park sensörünün ötmesini veya ötmemesini istemiyorsak burada ona ait bir tuşumuz var. Geri dönüş kameramızı aktive edebiliyoruz. Shift Lock Release diye bir tuşumuz var. İnşallah doğru söylemişimdir. Pek inanmıyorum buna. Bu da nedir? Akümüz bittiği zaman aracımızı ileri geriye alacağımız zaman bu tuşa basılı tuttuğumuzda vitesimizi boşa alabiliyoruz. Hemen yukarısına geldiğimiz zaman multimedya ekranımız var. Kendi güncel haritası, onun yanı sıra Apple CarPlay, Android CarPlay destekli medya sistemimiz, radyo sistemimiz, güncel setupları takip edebildiğimiz yükleme sistemimiz de var. Zaten U S B bağlantılarımızı biliyorsunuz. Yeni nesil adaptörümüz, eski nesil U S B'miz, çakmaklığımız da burada. Gayet güzel ambiyans aydınlatmamız mevcut. Arabanın kapı kollarında çok güzel bir deri detaylar var. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Genel olarak araba aktif kullandığınızda ki bu örneklerden birisiyim. Yakın zamanda bir bu motora, bu şanzımana sahip bir arabayla il dışına Yalova'ya, Bursa'ya gitmeye şansım olmuştu. Gayet sürüşü ekonomik, güven verici ve hani mutlu bir araba ya. Ben sattığım insanlardan geri dönüşler de çok güzel. Bana vakit ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bir gün showroom'da yollarımız kesişir. Bir çayımızı, kahvemizi içmenizi her zaman isterim.